Arkadaşlar şimdi yıllık döngülerimize tekrar bir dönüş yaptım. Gökhan Bey'in doğum tarihine baktığımızda yıllık döngümüzde çıkan sonuç dokuzdu. Ben burayı şimdi daha yeni doğmuş bir bebek olduğu için hangi döngünün içinde olabilir? Bu onun için ne ifade eder diye sorabilirsiniz. Ben daha çok doğduğu yılın döngüsünü anne üzerinden yorumlarım. Ek bilgi olsun size. dokuz rakamı çıktı. Şimdi genel anlamda dokuzun anlamından başlayalım. Hatta şöyle diyelim. E, hemen alta da indik. iki bin yirmi beş yılı e, beşinci döngüdedir dedik. Yıla göre de hesaplayabiliyorduk. E, şimdi birinci döngüden önce, hatta şöyle beşinci döngüden başlayalım e, açıklamamıza, sonrasında devam edelim. Şimdi beşinci döngü bir ve dokuzun tam orta noktası anlamına geliyor. Ve e, kişinin e, yeni, ileriye dönük bir şeyler düşünmesi ve yapmaya başlaması, yani bir şeylerin tohumunu atmaya başlaması gerektiği bir süreç, beşinci süreç. Ee, Gökhan Bey için iki bin yirmi beş yılı nedir diye bakarsak, kendisi aslında böyle şehrin kalabalığından da uzaklaşıp böyle kırsal, deniz kenarı bir yere gitmeyi planlıyor da olabilir. <laughs> Ee, ve e, dediğim gibi tam orta nokta bir e, alanda çok büyük riskler almayacak ama bir şeylerin de tohumunu atacak, düşünecek, harekete de geçmek için planlar yapacağı bir döngüde. Fakat beşinci yıl çok ani hareketler yapmaması lazım. Yani düşünmeden hareket etmemesi gereken bir yıl döngüsü arkadaşlar.